Herkese selam sevgili dostlar. Bu videomda sizlerle beraber telefonumuza ROM yani sistem nasıl atılır bundan bahsedeceğim. Sistem niye atıyoruz? Yani ROM niye atıyoruz? Çünkü telefonumuzun genelde havası değişsin işte ya da atıyorum telefonun bataryası daha iyi olsun, daha hızlı olsun ya da işte telefonumuz bozuksa telefonumuzu tamir etmek için de ROM atabiliyoruz ya da zevke göre de değişebiliyoruz. Ben son parttayım zevke göre. Yani ROM'u bu yüzden atabiliyoruz. Telefonumuza ROM atmak için sahip olmamız gerekenler ne? Recovery'e sahip olmamız lazım. Yani şöyle bir menüye sahip olmamız lazım. Buna sahip olmak için e, alttaki videoma gidebilirsiniz. Açıklamalar kısmında bahsedeceğim. Sağ üstte de çıkabilir. İlk olarak bu menüye sahip olmamız lazım. Bu menüyü nasıl açıyoruz? Telefonumuz şöyle hatta göstereyim size. Reboot'a basayım, power off diyeyim. Telefonumuz kapalıyken ses açma ve güç tuşuna basılı tutuyoruz. Şöyle basılı tutuyorum. Logo geldikten sonra sadece ses açma tuşuna basılı tutuyorum ve T W R P logosu geldi mi de tamamen bırakıyorum ve bu menüye geliyor. Eğer böyle bir menüye size atmıyorsa T W R P videomu yani recovery nasıl kurulur videomu izlemeniz lazım. Altta açıklamalar kısmında mevcut. Tüm bunları yaptıktan sonra bir ROM'a yani bir sistem dosyasına sahip olmamız lazım. Zip uzantılı olur bunlar. Bu sistem dosyasına nasıl ulaşırız? Bu ROM'ları nasıl indiririz? Bununla ilgili benim bir videom var. Ona da altta açıklamalar kısmında ya da sağ üstten ulaşabilirsiniz. O videoyu izledikten sonra işte ROM dosyası yani belirli bir sistem dosyasına sahipseniz onu izlemenize gerek yok. Ancak sahip değilseniz ve nasıl bulurum diyorsanız o videomu izleyin. Ondan sonra bu iki aşamayı yaptıktan sonra bu videoyla devam edebiliriz zaten yaptıysanız. Şimdi ilk olarak telefonumuzu sıfırlamamız lazım. Yani tamamen sıfırlıyoruz. Telefonun içindeki her şey siliniyor, haberiniz olsun. Ne yapıyoruz sıfırlamak için? İlk olarak Wipe'a geliyoruz. Buradan format data var. Buraya yes yazıyoruz. Yes yazıyoruz ve tıklıyoruz sevgili dostlar. Aslında bu aşama ROM yüklemeden önce yapılmayan bir aşama. Ancak sevgili dostlar e, telefonumuz kilitlenebiliyor, işte veriler kilitlenebiliyor ya da işte sıkıntılar çıkabiliyor. O yüzden bu format datayı ben sistem yüklemeden önce yapıyorum. Normalde sistem yükledikten sonra yapılan bir aşama ancak daha sağlıklı bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra sevgili dostlar telefonumuzu tekrardan yeniden başlıyoruz. Reboot'a basıyoruz ve recovery diyoruz. Eğer bu aşamadan sonra sevgili dostlar recovery menümüz yani T W R P'miz şöyle at, atmazsa bizi T W R P'ye, şu an beni attı. Eğer tekrardan T W R P menüsü gelmezse telefonumuzu tekrardan Fastboot modunu alıp e, T W R P yüklememiz gerekli. T W R P yükleme videomdan tabi ulaşabilirsiniz. Eğer attıysa bizi devam ediyoruz. Wipe'a geliyoruz. Advanced Wipe diyoruz. Dalvik, Data, Cache ve sistemi seçiyoruz. Bende yok. Eğer yoksa sıkıntı yok sevgili dostlar. Ama varsa kesinlikle ve kesinlikle system diye yazar. Onu da tikleyin. Yani dört tane elementimiz bulunmakta. Bu elementler dışında herhangi bir şeyi tiklemiyorsunuz. Kaydırıyoruz ve buradan sonra da yapmamız gereken sevgili dostlar telefonumuza uygun ROM dosyasını bilgisayardan telefonumuza atmak ve yüklemek. Nasıl atacağız?
Bundan sonra ne yapıyoruz sevgili dostlar? Telefonumuzu e, ne yapıyoruz? Kabloyla bilgisayarımıza bağlıyoruz tabii ki de. Kabloyla bilgisayarımıza bağladıktan sonra yapmamız gereken ROM dosyasını telefonumuza atmak. Ben de şöyle bir ROM dosyası bulunmakta. Bunu kopyalıyorum ve telefona şuradan direkt bilgisayar görüyor telefonu. Buradan direkt telefona atıyorum. Şöyle yapıştır diyelim. Kopyala ve değiştir diyelim. Tekrardan atsın. Attıktan sonra da belirli işlemler yapacağız. Şimdi atana kadar şöyle şunu söylemek istiyorum. Normalde atlayabilirim bu kısmı ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Telefonumuzu arkadaşlar sistem yüklemeden önce sistem yüklemeden önce bazen belirli dosyalar oluyor yüklemek için. Onlardan detaylı detaylı bahsedersem video çok uzar. Ama bazı sistemlerde oluyor. Tüm sistemlerde olmuyor. Eğer öyle bir sıkıntı yaşarsanız zaten e, Telegram grubumda yardım alabilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok. Sevgili dostlar, tek yapmamız gereken buradan sonra ne yapıyoruz? Install'a geliyoruz. ROM dosyamızı telefonumuza attıktan sonra ROM dosyamız şurada çıkıyor. ROM dosyamıza basıp kaydırıyoruz ve telefonumuza sistem yavaş yavaş kuruluyor burada. Şimdi ROM'u attıktan sonra ve işimiz bittiğinde tekrardan Wipe'a geliyoruz. Aslında burayı yapmak zorunda değiliz ama yaparsak daha sağlıklı olur ve Advanced Wipe'a geliyoruz. Dalvik ve Cache'yi seçiyoruz. Kaydırıyoruz ve burası bittikten sonra geri geliyoruz. Burada sevgili dostlar tekrardan geri geliyoruz tabi. Buradan sonra yapmamız gereken format data yes yazıyoruz ve tıklıyoruz. Ve bu da bittikten sonra reboot system diyoruz ve telefonumuz açılana kadar bekliyoruz. Bu ilk açılma olduğu için sevgili dostlar beş hatta on dakikayı da alabilir. Ben saf Android bir sistem kurduğum için hızlı açılacaktır. Çünkü saf Android sistemler çok daha hafif sistemler olduğu için daha hızlı açılıyor genelde. Hatta şöyle bekleyelim. Yani dediğim gibi M I U I sistem kurduysanız on beş hatta belki yirmi dakikaya kadar, maksimum yirmi dakikaya kadar zaman alabilir. Şu ikinci logo geldikten sonra bir önemi yok. Her şekilde sisteminiz açılacak demektir. İkinci logo gelmiyorsa sıkıntı olabilir. Onda da dediğim gibi tekrardan sistem attıktan sonra düzelir. Gördüğünüz üzere şu an saf Android bir sistem kurdum. Buradan da görüyorsunuz zaten her şeyi. Saf Android bir sistem kurdum. Her şey güzel bir şekilde çalışıyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.